Merhabalar sevgili Turkish Secrets kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bomba! Barış Baktaş söylentilere sonunda yanıt verdi. Tek bir kişi var. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son günlerde magazin gündeminde sıkça adı geçen ünlü oyuncu Barış Baktaş, Melisa Sabancı ile yaşadığı iddia edilen ilişki hakkında konuştu. Uzun süredir magazin dergilerinde çeşitli söylentiler dolaşsa da Barış Baktaş sonunda bu söylentilere net bir yanıt verdi. Barış Baktaş'ın adı özellikle sosyal medyada ve bazı magazin sitelerinde Melisa Sabancı ile birlikte anılmaya başlandı. İkilinin tanışıp yakınlaştığı haberleri magazin dergilerinde sıkça yer aldı. Hatta bazı kaynaklar ikilinin samimi görüntülerinin ortaya çıktığını iddia etti. Ancak bu haberler hiçbir tarafça doğrulanmadı. Tüm bu söylentilerin ardından ünlü oyuncu geçtiğimiz günlerde konuyla ilgili ilk kez bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti. Barış Baktaş iddiaları kesin bir dille yalanlayarak, "Hayatımda tek bir kişi var, o da herkesin bildiği gibi Yağmur Yüksel," dedi. Barış Baktaş'ın açıklaması magazin camiasında ve hayranları arasında oldukça yankı uyandırdı. Ünlü oyuncu, ilişkisi hakkında samimi ve net bir açıklama yaparak etrafındaki yanlış anlaşılmalara son verdi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in ilişkisi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, birlikte yer aldıkları projeler ve paylaştıkları samimi anlar nedeniyle sık sık haberlerde yer alıyor. İkili, sosyal medya paylaşımlarıyla da dikkat çekiyor. Yağmur Yüksel'in Barış Baktaş'ın hayatında özel bir yere sahip olduğu uzun zamandır biliniyor. Barış'ın açıklaması, ilişkilerinin güçlü ve net olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Melisa Sabancı ile ilgili haberler bu açıklamayla etkisini büyük ölçüde yitirdi. Barış Baktaş'ın net açıklamaları, Melisa Sabancı ile ilişkisinin sadece bir söylenti olduğunu kamuoyuna duyurdu. Bu tür söylentiler magazin dünyasında sıkça karşımıza çıkıyor. Ünlülerin özel hayatları her zaman magazin basınının odak noktası oluyor. Ancak bazen yalan haberler insanlar hakkında yanlış algılar yaratabiliyor. Barış Baktaş'ın açıklamaları, bu tür söylentilerin magazin dünyasında ne kadar çabuk yayılabileceğini ve ünlülerin bunlara nasıl tepki verdiğini bir kez daha gösterdi.
Barış Baktaş, bu net açıklamasıyla hem hayranlarına hem de magazin dünyasına güven verdi. Bundan sonra ünlü oyuncunun özel hayatıyla ilgili dedikoduların daha dikkatli ele alınması bekleniyor. Barış Baktaş'ın açıklaması sosyal medyada nasıl yankı buldu? Barış Baktaş'ın "Hayatımda tek bir kişi var ve herkes biliyor ki o kişi Yağmur Yüksel'dir" açıklaması sosyal medyada geniş yankı buldu. Oyuncunun takipçileri bu samimi ve net açıklamayı memnuniyetle karşıladı. Birçok kullanıcı Barış ve Yağmur çiftçinin bu açıklamayla daha da güçleneceği yorumunu yaptı. Özellikle hayran sayfaları paylaşımı hızla yaydı ve destek mesajlarıyla doldu. Bazı kullanıcılar